Merhaba arkadaşlar. Birçok kullanıcı Windows onda arama yeri çalışmıyor diyor. YouTube'da bir sürü video var bu konuyla ilgili. Bu arama kutusunun çalışmadığını konusuyla ilgili. Bazılarınız belki çözüm buldu, bazılarınız belki çözüm bulamadı. Ama bu videoyu izlerseniz, ben şu an ne yaparsam aynısını yaparsanız bilgisayarınıza elli kere yeniden başlatın, elli kere reset atın. Artık arama kutusu çalışacak. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Benim yaptığımın aynısını yaparsanız sizde sıkıntı olmayacak. Buradaki metin belgesini videonun altında link bırakacağım. Oradan indirip masa üstünde açıp da buradaki yazıların aynısını yaparsanız artık arama kutusunda sıkıntı olmayacak, çalışacak. Şimdi e, beni iyi izleyin. Şu yolu takip edeceğiz. Bak bu yol. Bu yolu takip edeceğiz. Oraya açacağız. Giriyoruz bilgisayarıma. C diski, Windows, kayıt defteri nerede? Açıyoruz kayıt defterini. Açtık. Şimdi bu yolu takip edeceğiz bakın. Bu yolu takip edip Run. En son buna geleceğiz. Evet, geldik. Run. Bakın burada. Şimdi Run'u geldiniz. Run'a ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şurada bunu kopyalayacaksınız. Ondan sonra Run'un üstüne gelip sağ tıklayacaksınız. Yeni diyeceksiniz. Dizin ayarı, yani dize de, pardon dize değeri böyle açılacak. Buraya yapıştıracaksınız. Evet diyeceksiniz. Ondan sonra şunu alacaksınız. Kopya. Bunun üstüne iki kere tıklayacaksınız. Burada değer verisi diyor. Bunu böyle yapacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Burası bitti. Kapat. Ondan sonra Şunu alacaksınız. Böyle. Ondan sonra buraya geleceksiniz. Çalıştır diyeceksiniz. Basacaksınız. Yapıştır. Tamam. Artık bitti. Bunu deneyin. Çalışmazsa o zaman görün. Videonun altına da yorum yapabilirsiniz. Artık reset de atsanız, bilgisayarınızı on kere de çalıştırsanız, on kere de kapatıp açsanız artık bozulmayacak. Artık arama kutunuz çalışacak. Ben de, ben de böyle bir sorun vardı. Ben yaptım aynısını. üç kere dört kere yeniden başlattım. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Bu metin belgesinde videonun altına link bırakacağım. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Aynen bunları yaparsanız artık bir sıkıntı olmayacak.